Şimdi burada tabii e, bu listeyle ilgili konuşulacak aslında e, çok şey var. Önü arkası çok fazla da derli toplu bir şekilde kıymetli izleyicilerinize basitleştirerek anlatalım. Şimdi birincisi, burada bir mantık hatası var. Şimdi bu yüz elli dört kişi ki parantez açıyorum, bunların bir kısmının bu konuyla yakından uzaktan ilgisi yok. Bu listeye nasıl yazmışlar onu anlamış değilim. Yani bir kere M H P'nin avukatları e, iş disiplinlerine daha fazla dikkat etmeleri lazım. Mesela hukukçular başlığı altında ben ikinci sıradayım. İlk sırada olan değerli üstadımız Celal Ülgen var mesela. Celal Ülgen'i ben aylardır televizyonlarda görmedim.
En son şeyini bir buçuk yıl önce vermiş sağlık sorunlarından dolayı. Hiçbir yayına katılmıyor, hiçbir şey yok, faaliyeti yok.
Adam yok. Ya bu Celal, Celal Ülgen'le konunun ne alakası var? Mesela ben M H P avukatlarına şimdi madem bunları konuşmak istiyor, ben Bengi Türk'e de beni davet edin diye yazdım.
Evet.
İstediğinizi de çağırın, konuşalım. Eğer maksat hani hukuki olarak, medeni olarak karşılıklı bir münazara ve mübazere yapmaksa zaten biz burada işte çağırdınız geldik. Oraya çağırıyorlar gidiyoruz. Bizim e, davet edildiğimiz yerde dilimiz döndüğünce anlatıyoruz. Şimdi tekrar basit basit soralım. Celal Ülgen'le bu davanın ne alakası var? Yani yüzü, bu M H P avukatları bunu yazarken nereye bakıp yazmışlar? Mesela Sayın Bahçeli bir defter çıkarttı, salladı değil mi? Şimdi Celal Ülgen'le ilgili ne var orada? Ya adam yok ki, ne yazdın oraya sen? İki, Yavuz Ağıralioğlu. Yavuz Ağıralioğlu'nun başsağlığında Musa Ateş'in yanındaki resmi ve bir Temmuz'da yoğun baskılara rağmen katılmayıp dört kuple bir açıklaması dışında ya adamın beyanı yok ya. Yani Yavuz Ağıralioğlu'nun bu davanın ölçüsüyle değil zerresiyle ilgisi yok. Bu adamı nasıl yazdın buraya? İbrahim Kahveci'yi yazmış. Ekonomist. Ne alakası var adamın bu davayla? Yani bu M H P'nin avukatları da enteresan gerçekten. Ya bu mesleği yapıyorsunuz. Bu insanları suçlayacaksınız. Suçlayın. Ama yani piyasada olmayan, adı olmayan, sanı olmayan, gösteriş, gö, e, görünürde olmayan insanları niye yazıyorsunuz buraya? Bu bir. İki. Bu yüz elli dört kişi, demin koyduğum şerhi e, ayrıca belirterek söylüyorum. Zaten konuştuğu için sizin radarınıza girmiş. Konuşmadığı için eleştirilen sizsiniz. Siz çıkın da şu mahkemeye bir konuşun bakalım. Bu adamlar zaten konuşuyor. Sen demişsin ki ya Afşin Hatipoğlu sen konuştun işte, Atakan Sönmez konuştun, ne bileyim İsmail Saymaz konuştun, Barış konuştun falan konuştun filan konuştun. Ya bu adamlar konuşmuş, sen kendin yazıyorsun. Konuşan adama konuşsun diyorsun. Bu adamlar diyor ki konuşmayanlar konuşsun.
M H P, yan kuruluşları, ülkü ocakları, adı geçenler. Siz konuşun esas. Biz zaten konuşuyoruz.
Bir de hukuki zeminde hesaplaşma ibaresi var orada.
Yani ya M H P'nin, M H P'nin biz, ben mesela benle ilgili birçok yazmışlardır herhalde, hı hı.
Bir eyleme dönük e, hareket olacak deniyor.
Kayıt tutmuşlardır. Ben iki yıldır bu konuyla ilgili konuşurken Ali diye bir isim bile vermedim. Zeynep diye bir isim bile vermedim. Esra diye bir isim bile. Yani herhangi bir insan ismini telaffuz etmedim.
Evet.
Parti konusu geldiğinde atıf yaptık, geçtik. Onların dediği gibi bir e, hitabetimiz zaten yok. O ayrı bir konu.
Evet.
Ama buradaki mevzu şu. Biz diyoruz ki kardeşim bak burada iddialar var. Bu iddialar sizinle ilişkili olan ve yöneticiniz olan isimlerle ilgili. Bunları aydınlatın. Niye bir koruma refleksine giriyorsunuz? Yani iş öyle bir yere geldi ki Eray Öz e, Eray Eray Özyağcı ile Doğukan Çep, Vedat Balkaya hepimizden daha masum.
Yağcı. Eray Özyağcı.
Biz e, şey esfeli safilin. Ya kardeşim şu te, bana söyledikleri laf kadar Eray Özyağcı'ya bir cümleleri yok ya. Bana yaptıkları söz kadar, bana yaptıkları laf kadar, tehdit, ıvır zıvır kadar Doğukan Çep'i ağızlarına almamışlar. Yani Doğukan Çep'le Eray Özyağcı bizden daha değerli M H P ve onunla ilgili kişilerin gözünde. Bunun hesabını kim verecek ya? E dedik işte Bengü Türk'e çağırsan soracaktım. Ya sizin kurum ve kuruluş olarak katillerle ilgili bir tane menfi cümleniz var mı? Benle ilgili beş bin sayfa var. Var mı bir tane? Çıkart kardeşim. Ya siz nasıl bir akıl tutulması yaşıyorsunuz ki? Bir insan öldürülmüş. Ya boş ver M H P'sini, ıvırını, zıvırını, siyasetini, şununu, bununu. Bu insanı biri öldürmüş ya. Değil mi?
Evet.
Bu öldüreni bir şekilde itham edin.
En azından kınayın ya.
Suçlayın. <laughs> Kınayın. Ölene başsağlığı mesajı verin. Senin mensubun olan, senin bir kurumunun genel başkanlığını yapmış bir kişi ölmüş. Bunun başsağlığı mesajını neden yayınlamadınız diye ben soramıyor muyum size? Zaten soramıyorum. Gazeteci desen gazeteci diye bir meslek grubu ortada yok zaten. İktidara akrediteler ve iktidar, iktidara akredite olmayanlar. Cumhur İttifakı'na akredite olan kim varsa orada dümenin suyuna oturmuş gidiyor. Adama soru soramıyor. Adam kendi kendine soruyu sordu ya.
Evet.
Soruyu kendi kendine soruyor. Devlet Bahçeli dedi ki ya o kadar da değil dedi ya. Hani gündemde bu var, ben kendi kendime açıklayayım bunu bari dedi. Yani Sayın Bahçeli gazetecilere o mesleğe utanmaları gerektiğini de hatırlattı.
Bak dedi ki ya utanın dedi, o kadar da değil dedi. Yani bak elimde kağıt var, bunu açıklayacağım, dosya getirmiş adam.
Dosyayla gelmiş tabii ki.
Adam dosyayla gelmiş ya. Diyor ki lan sorsanıza diyor, burada diyor, dosya hazırladık getirdik buraya. Ya siz nasıl aciz insanlarsınız? Siz ne kadar mesleğine saygısız insanlarsınız. Yediğiniz parayı ne kadar hak etmeyen insanlarsınız ki. Ülke ortadan ikiye ayrılmış. yüz elli dört kişiyi listeyi vermişler. Yakına yakına millet bunu konuşuyor. Genel başkan oraya hazırlıklı gelmiş. Soru bekliyor.
Kesin sorulacak diye düşünerek. Evet.
Sorulacak diye. Ya Devlet Bahçeli bile sizin bu kadar düşük seviyede gazeteci olduğunuzu tahmin edememiş. Bak Devlet Bahçeli, onun hakkını ve hukukunu koruduğunuz Devlet Bahçeli bile isyan etti. Ya siz sormuyorsanız biz kendimiz açıklayalım dedi. Hiç mi utanmıyorsunuz ya? Hiç mi utanmıyorsunuz? Hiç mi meslek onurunuz yok? Hiç mi meslek şerefiniz yok?
Şimdi o biraz hani bir şey gibi olacak belki ama meslektaşlar açısından şundan dolayı e, Afşin Bey şunu hatırlayalım.
Muhabirler ve kurum baskıları var üzerinde insanların, emekçiler var aralarında.
Yıllar
Yok, ben bunu niye söylüyorum?
Yani
Hayır.
Hayır hayır, ben bunu şöyle.
hepsinin görevli yoksulluğu gibi nitelendiremezsiniz ama.
Eğer kardeşim ben açık söylüyorum. Benim adım veya oradaki yüz küsür bilmem kaç kişinin adı bir partiyi ve yan kuruluşlarını tahkir eden, yerden yere vuran, sokaktan sokağa çarpan, tarihin bilmem ne zeminlerini atan böyle bir buhtanla yargılanıyorsam, değil mi?
Evet.
Böyle bir ithamla yargılanıyorsam, oraya gazeteciyim diye giden, gazeteciyim diye giden, mesleğe gazetecilik olan ve o yüz elli kişi içinde muhakkak tanıdığı en az bir kişi olan meslek mensubu da diyecek ki, efendim iki gündür Türkiye sizin avukatlarınızın mahkemeye verdiği listeyi konuşuyor.
Evet.
Bu konuyla ilgili görüşleriniz nelerdir? Bu kadar. Bunu bile soramıyorsan evine götürdüğün para haramdır kardeşim. Net. Benim görüşüm bu.
Peki Afşin Bey, teşekkür ediyorum.